Belediyemiz araç parkında sizler de görmüşsünüz, Tömük sınırlarından da geçti. Bütün imkanlarını seferber ederekten hizmeti götürecek imkanları yarattı. Ben başta Sayın Başkanıma ve ekibine teşekkür ediyorum böyle bir imkanları tanıdığı için.
Şu anda elimizden geldiğince yapılabileceğin en iyisi. Hakikaten sahilden ücra köşelere, yollara kadar her yere uğraşıyoruz. Bizler size geleceğiz. Sizin gelmenize gerek yok. El ele vereceğiz. Bu Tömük'ün bütün eksiklerini gidereceğiz.
Bugün sizlerle işte 2 yıldır ilkini gerçekleştireceğimiz biz istişare toplantısında bir ve beraberiz. Değerli mesai arkadaşlarımızla sizlerin huzurundayız. İnşallah 2 yıllık sürecin değerlendirmesini yapacağız. Bundan sonra neler yapacağız? Tömüğümüz için, Erdemli'miz için nelere imza atacağız inşallah. Sizler de el birliğiyle, gönül birliğiyle bunları gerçekleştireceğiz. Zaten Tömük'e geliş amacımız da bu. Şu ana kadar irili ufaklı bir takım hizmetlerimiz olmuştur ama bundan sonra Tömüğümüz için neleri yaptık, neleri yapacağızı hep birlikte kararlaştıracağız. Çünkü Tömük'te yaşayan sizlersiniz. Tömük'ün problemini bizlerden çok daha iyi bilen yine sizlersiniz. Biz biraz sonra inşallah Tömük'te yapacaklarımızı ifade edeceğiz. Bunun dışında sizin eksik gördüğünüz konularda var ise onları da tamamlayacağız. Sizlerin de malumunuz biz buraya birçok yere kalıcı hizmetler yapacağız. Sıcak asfalt da yapacağız, yer hizmeti, parke hizmetini de yapacağız ama öncelikle bu altyapı işleri bitsin, kazı çalışmaları bitsin. Kazı çalışmaları bittikten sonra Allah'ın izniyle Tömük'ü tabiri caizse nakış nakış işleyeceğiz. Bundan önce biz Cenab-ı Allah'a hesap vermemiz lazım elbette. Ondan sonra bize güvenen, bize inanan, bizi göreve getiren sizlere hesap vermek mecburiyetindeyiz. Şu anda ekonomik anlamda, araç gereç anlamında, makine ekipman anlamında çok iyi durumdayız. Mali kaynak üretme açısından çok iyi durumdayız. Allah binlerce şükürler olsun. Hiçbir sıkıntımız yok. Sadece tek sıkıntımız şu, size verdiğimiz sözleri bir an önce yerine getirmek inşallah. Hazır olarak gelelim. İnsanlarımızın huzuruna çıktığımızda değerli gönüldaşlarımızın, değerli büyüklerimizin talebini anında yerine getirelim ve bu hazırlık aşaması bittikten sonra sizlerin huzuruna gelelim diye özellikle bu gelişimizi geciktirdik. Şu anda güçlü bir şekilde ekip, belediye meclis üyelerimizle, değerli mesai arkadaşlarımızla birlikte sizlerin huzurundayız. Ne diyorsanız emriniz olur. Emrinizi 7 gün 24 saat Yerine getirmeye hazırız. Allah nasip ederse getireceğiz de bundan sonra.
Belediye yönetimi altında yaşadım. Daha ilk olarak bir belediye başkanlığı gelip de iki seçim arasında gelip de eksiğimiz ne, açığımız ne diye belediye başkanlığını tebrik ederim. Çok çok teşekkür ederim.
Bu bizim Erdemli çevre yolunun Akbaş Bağışık'ta Tömük Karpınar bu şu yola kavuşması çok çok güzel olur. Çünkü ana yolun trafiği çok çok fazla.
Sizler gelmişsiniz buraya, bizi iğneleyin, bizi çalıştırın diyorsunuz ama Tömük kaybediyor.
Bir piknik alanı yapılamaz mı? Çünkü yazın buraya çok piknikçi geliyor ve onlar yol kenarlarında konaklamak zorunda kalıyorlar. Oranın manzarası da çok güzel.
Diğer konuda kapalı pazar yeri için teşekkür ediyoruz. Biz bunları bekliyorduk sizden duymayı ve çok iyi oldu.